Ben kurt görmek istiyorum ya. Neredeler? Haberin var mı Aygır Bey? Delikanlı gibi söyle bakalım. Dağda tek başına, etrafta kurtlar au au patlatırken götün yer mi dağda kalmaya? Spil Dağı kurtları. Ahmet sizi görmeye geldi. Çıkın bakalım piyasaya. Vallahi cevap geldi. Duyuyor musun? Bağırıyorlar. Sesleri duyuyor musun? Spil Dağı'nın zengin florası var. Duyuyor musun? Spil Dağı'nın kurtlarıyla eğlenceli, hareketli bir gece bizi bekliyor. <laughs> Dün kurtlar geldi. O bisikletin mesafesinden. <laughs>